Dördüncü mesele. Rüyalardan hüküm çıkarılır mı? Bazı kimseler de Mahmud Efendi Hazretleri rabıtanın kendisine yapılacağını söyledi ya da Mahmud Efendi Hazretlerini Cübbeli Hoca'nın yanında gördüm tarzında rüyalarla Cübbeli Ahmet Hoca'nın söylediklerinin doğruluğuna delil getirmeye çalışıyorlar. Şeyhinin buyruğunu anlamadan, tartışma götürmez rivayetleri hesaba katmadan, meselenin fıkhını yapmadan rüyayla istidlal etmek de nereden çıktı? Tarikatta rüyanın hangi şartlarda delil ittihaz edeceğini, bunu ancak ehlinin yapabileceğini hiç mi görmediniz, okumadınız? Yoksa pek çok kişinin defalarca Hasan Efendi Hazretlerinin Mahmud Efendi Hazretlerinin halifesi ve mürşidimiz olduğuna ve hükmün onda olduğuna dair pek çok net zuhurat gördüğünden şüpheniz olmasın. Bu arkadaşlar İmam-ı Rabbani Hazretlerinin 1. cilt 273. mektubuna bir baksınlar. Orada kaside ve ilahi okumayı yasaklamasını kabullenemeyen Şeyhi Muhammed Baki Billah Hazretlerinden tevarüs eden bazı ihvanın bir zuhuratında Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kaside meclisine gelip meclisten hoşnut olduğunu gördüğünü söyleyerek kendi zuhuratıyla kendisine yol çizmeye kalkarak şeyhinin hükmünü sınırlamaya kalkışanlara söylediklerini bir okusunlar. Orada hülasa şunları söyler. Şeytan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin suretine giremiyor olsa bile böyle bir zuhurattan gelen hüküm her zaman doğru olmaz. Zira 1. Mel'un şeytan o zuhurata karışarak kendi sözlerini araya karıştırıp olmayan olmuş gibi gösterebilir. 2. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kaside okumasından hoşlandığı fikri kişinin zihninde yerleştiği hayallerine nakş olduğu için öyle görmüş olabilir. 3. Bazen görülen şeyler mecaz yoluyla başka şeylere delalet ettikleri için tabire muhtaç olurlar. Mesela rüyada görülen kişi o kişinin kendisi olarak alınsa bile bazen de başkasıyla münasebetinden ötürü kasıt o münasebette olduğu kişidir. Yani hülasa rüya ve zuhuratlara itimat edilmesi doğru değildir. Özellikle şu ifadelerini aynen naklediyoruz. Zuhuratla rüyalara itibar edilecek olsaydı müritlerin mürşitlere ve Allahu Teala'ya kavuşmak için bir tarikata intisabına ihtiyaç kalmaz. Müritlerin rüyada gördüğüne göre amel etmesi yeterli olur. Rüyaların mürşidin yoluna uygun olup olmamasının, mürşidin bu rüyadan hoşnut olup olmamasının da bir önemi kalmazdı. Bu mürşit mürit zincirinin kopması herkesin kendi hevesine göre hareket edip müstakil davranması manasına gelir. Sadık bir mürid, mürşidi varken 1000 tane sadık zuhuratı olsa bile onlara kıl kadar itibar etmez. Mürşidin huzurunda olma saadetine ermiş mürid için zuhuratlar itibar edilmeyen karma karışık rüyalar mesabesindedir. Mel'un şeytan güçlü bir düşmandır. Nihayetteki salikler bile kendilerini onun aldatmasından emin hissetmemişlerdir. Koruma altında olmayan yolun başlangıcında ve ortasında olan müritlerin zuhurat ve rüyaları şeytanın hilelerinden korunmuş olmadığı için güvenilmezdirler. Oradaki ahbabımız uzun zamandır kendi başlarına ve görüşlerine göre hareket etmekteler. Nokta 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 için tek çıkış yolu verilen hükme boyun eğmektir. Eğer emir kendilerine ulaştıktan sonra bu işten vazgeçmeye geciktirirlerse Allah korusun işte o zaman sığınıp yardım isteyecek kimse bulabilecekler mi göreceğiz. Parantez içindeki noktalı yere herkes kendi ismini koyabilir. Son olarak Sapanca'dan bir ihvanımız gördüğü zuhuratta Mahmud Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu bir elinde velayet sancağı, bir elinde kılıç ile Hasan Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu'nun yanında ayakta duruyormuş. Hasan Efendi Hazretleri de bu hocalar beni öldürecek derken bir yandan da ağlıyormuş. Hasan Efendi Hazretleri de bu hocalar beni öldürecek derken bir yandan da ağlıyormuş. O sırada hocalar da tekkede toplu bir halde bekliyorlarmış. Mahmud Efendi Hazretleri de ben öldüm mü ki? Mahmud Efendi Hazretleri de ben öldüm mü ki herkes kendi başına iş yapıyor. Ben masumların hakkını alacağım. Sonra da Cübbeli'ye söyle kendini helak etmesin buyurmuş. Ve bunların herkese ilan edilmesini istemişler. Cübbeli Ahmet Hoca da daha yeni bu zuhuratın her şeyini zahiri üzere almasına rağmen Cübbeli Ahmet Hoca daha yeni bu zuhuratın her şeyini zahiri üzere almasına rağmen insanı ürpertmesi gereken kendini helak etmesin sözünü benzersiz bir tabirle kendisini çok yormasın diye tevil ederek kendisinin haklı olduğuna delil olarak nakletti. Halbuki bu rüyayı Hasan Efendi Hazretleri orada olmayan Cübbeli Ahmet Hoca'yı tekkenin yolunu bozduğu için oradaki hocaların bir kısmı onu haklı gördüğü, bir kısmı da tekkeyi müdafaa etme vazifesini ifa edemediği için bütün hocalar için beni öldürecek diyerek ağladığını, Mahmud Efendi Hazretleri'nin de orada olmayan Cübbeli Ahmet Hoca'ya da yanlışta ısrarcı olmayı bırakıp kendini helak olmaktan kurtarmasını istediği, aksi takdirde yoldan çıkardığı masumların hesabını soracağı manasına da pek ala yorabiliriz. Hatta böyle yorumlanması zahirine daha uygundur. Tabi dilediğiniz kısmı tasdik, dilediğiniz kısmı dilediğiniz gibi tevil ederseniz istediğiniz manayı çıkartır, neticede tehditten irkilme ve tövbe etme fırsatını da kaçırırsınız. Allah aşkına bunları delil diye sunup tefrikayı körüklemek reva mıdır? Yapmayın ey ihvanı din, Allah rızası için yapmayın. Böyle ilim yapılmaz.